Hangi Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda Fundamentals Biyoloji'nin TYT Soru Bankası'nı inceleyeceğiz. Kitabın konu anlatımı soru bankasını daha önce incelemiştik ve orada da bu kitabın incelenmesini istemiştiniz. Biz de inceledik. Şimdi kitabı internetten satın alacak için boyutlarına bakacak olursak A4'ten bir parmak darlığında ve iki parmak kısalığında bir kitap size gelecek arkadaşlar. Kitabın içerisinde toplamda 216 adet sayfa var ve içerisinde 1025 adet de soru var arkadaşlar. Detaylı konu konu detaylı soru dağılımını açıklama kısmındaki PDF'ten bulabilirsiniz. Peki kaynağın bedeni ne derseniz, kaynak tam anlamıyla sınav seviyesinde medium bir kaynak arkadaşlar. Kaynağın sorularına baktığımızda çoğunlukla yani yarısından fazlası medium, large arası diyebilirim. Large sorular daha az var. Hani small sorular large sorulara göre daha fazla. Yani şöyle %60 medium, %30 small, %10 da large var diyebiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla kaynak medium olanlar için, yani bilgi bedeni medium olanlar için veya small'dan medium'a geçenler için uygun bir kaynak. Zaten konu anlatımını da incelemiştik. O kaynağın bir tık üstü olduğu için konuyu oturtup bir tık üste çıkan öğrenciler için uygun diyebilirim. Kaynak tam anlamıyla bir ÖSYM tarzı olduğundan dolayı hani bilgi bedeni large olup bilgi eksiği olmayıp dikkat eksikliğiyle soru kaçıran veya detay bilgi öğrenmek isteyenler sınavdan önce tüm konuları hızlı bir şekilde tekrar etmek için de kullanabilir. Peki kaynağın sistemi nasıl diyecek olursanız arkadaşlar, kaynak 3 farklı seviyede testlerden oluşturulmuş. Yani testlerin adlarında da biyoloji ile alakalı farklı bir isimlendirme kullanılmış. Hani birinci aşamada BKT denilen bilgiyi kodlama testleri, ikinci aşamada SBT denilen sinaptik bağlantı testleri, üçüncü aşamada da HGT denilen hafıza güçlendirme testleri. Onlar da şuralarda yazıyor arkadaşlar, okunmuyor yüksek ihtimalle ama biraz küçük yazılmış. Bu testlerden var. Hani bu aşamalardan her konuna göre hepsinden olmayabiliyor. Yani örneğin virüslerden BKT ve SBT testleri varken HGT testi yok. Bu konusuna göre değişebiliyor. Zaten açıklama kısmındaki PDF'ten de bunu rahatlıkla görebilirsiniz. Her ünite bitiminde ünitedeki konularla ilgili karma bir şekilde oluşturulmuş ünite değerlendirme testleri var. Kaynağın en sonunda da 5 adet 6 soruluk deneme var. Denemelerin hepsi 3. aşama HGT seviyesinde denemeler arkadaşlar. Peki kaynağın içindeki sorular nasıl diyecek olursanız arkadaşlar, kitap müfredata kesinlikle uygun. Yani hatalı bilimsel bir bilgiye rastlamadık. Çıkabilecek konuların tamamını kapsıyor. Bütün tip sorular var ama benim en çok hoşuma giden kısmı biyolojide öğrencilerin çok düştüğü böyle satır aralarında geçen, hani mesela bir kelime ekliyorsun soruya, sorunun cevabı değişiyor. Yani cümlenin tamamına baktığında o cümleyi alman gerekirken mesela bitki kelimesini eklediğinde sorunun cevabı değişiyor ki ekipteki çözen arkadaşları bile yanıltacak şekilde, yani yuh bunun cevabı neden böyleymiş deyip o kelimeye bağlı olarak hani Dediğimiz detay sorular da var arkadaşlar. Hani dikkatsizlikten giden soruları da çok güzel işlemişler bu kitapta. Yani dedim ya, large öğrenciler hani detay bilgileri görmek, dikkat eksikliklerini ölçecek soruları çözmek için kullanabilir. İşte o tarz sorular bizim çok hoşumuza gitti. Ayrıca yeteri kadar da yeni nesil sorular var içerisinde. Yani yarım sayfalık sorular da var. Grafik soruları, yorum soruları da var içerisinde. Hani kazanımla ilgili sorulabilecek her soru tipi var kaynakta. Hoca buna özellikle dikkat etmiş. Yani her kazanımla ilgili içerisinde soru bulacaksınız arkadaşlar. Peki bu kaynağı nasıl kullanacağız biz derseniz arkadaşlar, kaynağın içerisinde 1025 adet soru var. Hani böyle aşırı aşırı çok zor olmadığın için hani soru başı bir dakika civarı vererek yaptığımız hesaplamayla hani günde 50 soru, yani bir saat gibi bir süre ayırarak 20-25 günde rahatlıkla bitirebilirsiniz. Tabi burada ünite değerlendirme ve denemeleri en sona bırakmanızın konuları tekrarlamak, hatırlamak anlamında faydalı olacağını söyleyebilirim. Tabii isteyen de sıralı bir şekilde çözebilir kitabı. Sınava yakın bir zamanda tüm TYT konularını bitirdim, İyiyim ama yine de toptan bir tekrar edeyim, hani hızlı olsun, eksik kalmasın diyen de sınava yakın bir zamanda iyi bir öğrenci günde 1,5 saat çalışmayla 9-10 günde de bitirebilir bu kitabı. Hani çünkü şöyle bir sorun olabiliyor. Eylül, Ekim ayı gibi hani çalışılıyor. Hani bir ay gibi bir sürede de bitirenler de olabiliyor tabii. Ama sınava kadar konular unutulabiliyor. O yüzden hani bu metodu kullanabilirsiniz. Sınava yakın bir zamanda ben iyiyim diyen bir öğrenci de oturup bütün konuları, hatta o detay soruları da görerek kitabı kullanabilir. Peki kaynağın ayırt edici özelliği nedir diyecek olursanız, hani dediğimiz gibi hem müfredata çok uyumlu olması hem de içindeki tuzak ve dikkat gerektiren soruların varlığı kaynağın en ayırt edici özelliği diyebilirim. Peki kaynağın çözümleri nasıl diyecek olursanız, kaynağın çözümlerine içindeki kare kodu okutarak, şuradaki her testin başındaki kare kodu okutarak dogrukaynak.com'da ulaşabiliyorsunuz. Siteye girdiğinizde çalışma modunu seçerek kütüphaneme tıkladığınızda kaynağın arkasında, onu da göstereyim, şurada yer alan etiketi kazıyıp girdiğinizde kaynak aktif olacak. Hani buradan kaynağın içindeki tüm soruları burada işaretleyerek kontrol edebiliyorsunuz. İşte yapamadığınız veya anlatımını merak ettiğiniz soruların çözümlerini izleyebiliyorsunuz. Veya online çöz diyerek işte kaynak yanınızda değilse bile site üzerinden veya telefonunuz üzerinden kaynağı çözebiliyorsunuz. Çözümler sadece aktivasyonla çalıştığından dolayı hani sizin de incelemeniz için videonun sonunda çözüm örneğini yerleştirdim. İsteyenler oradan çözümleri izleyebilir. Yani çözümlerin nasıl olduğuna bakabilir. Peki kaynağın fiyatı nedir diyecek olursanız 29 liralık bir sabit fiyatı var arkadaşlar. Dogrukaynak.com'da açıklama kısmına yerleştirdiğim linkte 29 liraya kitabı bulabilirsiniz. Bu kitapla ilgili samimi fikirlerinizi, düşüncelerinizi de seviyenizi belirterek yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki kaynak incelemesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, çözüm uygulamasının içerisindeyiz. Belli bir bölümünü göstereceğim çünkü 1 dakika 50 saniyelik bir çözümü var.
Aşağıdaki görselde bir bitkide gözlenen üreme şekli gösterilmiştir. Şimdi bitkiye baktığımızda bir dalının toprağa daldırıldığını Ve bu daldırma yöntemi sayesinde yeni bitkinin oluştuğunu görüyoruz. Burada işte toprağa daldırılan dal, burada da yeni bitkiyi gördük.
Kısa sorular bile 2 dakikaya yakın bir şekilde çözülmüş.
Gövde hücrelerinin eşeysi. Ana bitkiden toprağa doğru gövdenin uzamasıdır denilmiş. Evet, ana bitkiden toprağa doğru gövde uzatılıyor ve ne oluyor?
Her bir şık ayrı ayrı açıklanabiliyor. Hatta 5 dakikalık çözümlere bile rastladım. Özellikle kalıtım bölümünde 5 dakikalık çözümler bile var.
Köklendirme sağlanıyor. Yeni bitkinin gelişme sürecinde iğ ipliklerinin kardeş kromatitlerini karşılıklı kutuplara çekmesi denilmiş.
Anlatan kişinin diksiyonu, konuşma tarzı, anlatım tarzı, enerjisi güzel.
Yani mitoz sırasında gerçekleşen bir olaydan bahsetmiş. Mitozun anafaz evresinden bahsetmiş. Evet, bu bir eşeysiz üreme çeşidi olduğu için olay mitozda gerçekleşecektir.
Gördüğünüz gibi işaretlenmiş şık var ama diğerleri de açıklanabiliyor.
Haliyle de mitozun anafaz evresindeki bu durum gerçekleşecektir.
Yani çözümler bu şekilde.
Bu durumda cevabımız Bursa.